Şiddetin her alanı ve her konusu. Dünya genelinde zaten bunun arttığına tanık oluyoruz. Ama özellikle ülkemizde daha can yakıcı bir durumda. Yani ekonomik açmazlar, kültürel açmazlar ve e, bir yandan bilinçli bir şekilde sanki çözüme ulaşmaması adına e, arkada bir çaba hissediyoruz o şiddetin kimliğinde. Ve bu kadar bunu görürken, bu kadar göz önündeyken, bu kadar yaşarken, e, tüm medya alanlarında neden bunca sessiz, bunca sessizlik anlayabilmiş değiliz açıkçası. Ee, özellikle kadına şiddet. Her kulvarda varız, her yerde varız. Her yerdeyiz gerçekten. Ve buna rağmen göz göre göre ve bile bile ve seyrede seyrede e, bunların yükselişine tanık oluyoruz. E, bu da bir kadın olarak, bu ülkede yaşayan bir kadın olarak çok ciddi canımızı yakıyor. Ve görüyoruz her yerimizde. En basit bir toplu taşıma aracında, e, bir e, gece eğlencelerinde, kadının bir sınıfsal boyutu bile kalmamasına uğraşılıyor sanki. Açıkçası ben bunun arkasında bir bilinç aramaya başladım. Bir niyet aramaya başladım, bir kasıt aramaya başladım. Çünkü bunca göz önünde olan bir şeyin bu kadar yok sayılması inanılır gibi gelmiyor. Yani bir, bir, bir zehirlenme yaşıyoruz bir anlamda. Öyle hissediyorum kendimi. Başka e, söyleyecek çok şey var tabii. Ama ciddi manada bir kadın olarak gerçekten acı çekiyorum. Yani yaşadığım toplumdan korkmak, geleceğim hakkında hiçbir şey öngörememek. Ee, ve bu çocuklarımıza da çok hızlı sirayet etmeye başladı. Çocuklarımızın içinde başladı bu şiddet. Hmm, üzgünüm ama bunları sadece dile getirmekle olmadığını artık bilmemiz gerekiyor, fark etmemiz gerekiyor. Bu bir kolektif bilince dönüşmesi lazım. O bilincin bütün topluma yayılması lazım. Çünkü kadınsız bir dünya hiç kimse için iyi bir dünya olmaz.
Ee, kadınlara şiddetle ilgili birkaç kısa bir şey söylemek istiyorum size. Ee, ben de bir kadınım. Ee, Türkiye'de yaşıyoruz. Ee, her gün yaşanan olayları hepimiz görüyoruz. Öldürülen kadınlar, tacize uğrayan kadınlar, tecavüze uğrayan kadınlar, plazalardan atılan kadınları görüyoruz. Geçen gün kılıçla öldüren kadını hepiniz görmüş, yani biliyorsunuzdur.
Yani bu konuyla ilgili ne, ne söyleyebilirim? Yani ben ne söylesem de boş çünkü e, baştaki yetkililer bir şey yapmadığı sürece bu böyle devam edecek. E, biz istiyoruz ki hani hepimiz özgürce yaşayalım, hür yaşayalım. Kimse kimseye karışmasın, kimse kimsenin özgürlüğünü kısıtlamasın. Hani barış içinde kadın erkek eşit bir şekilde yaşayalım istiyoruz. Ve bunun için size sesleniyoruz. Lütfen kadınlara dokunmayın.
E, iş yerine gidiyorum.
Derin bir duygu ki aslında normalde çok böyle sıradan bir soru ya da o derinliği e, gördüğün zaman size çok ağır gelen aslında kadın olmak. Kadın olmak, kadın olmayı önce annemin ne kadar çok sıkıntı yaşadığını, halen de yaşadığını, bütün sorumlulukları, e, onları birebir şahit oldum. Bir kadının yarım kilo kıymada on çeşit yemek yapma çabasını gördüm. O da bir psikolojik şiddet benim için, geçim, ekonomik sıkıntılar. Bunlar yani günümüzde çok önemli. Her sabah acaba bugün ekmek parası bulabilir miyim diyen kadınlar. Çocuğum işsiz, acaba iş bulabilir mi diyen kadınlar. Ee, bugün akşama ne pişireceğim, yine bunu tasarlayan ve bunu ayarlamaya çalışan yine kadınlar. Yani hangi pencereden bakarsan bak, her türlü kadın sorumlu yani. Ama o kadının emeği görünmüyor ya da o sorumluluğu görünmüyor. Akşam yemek yoksa şiddet gören yine kadınlar. Suç onlarınmış gibi. O yüzden kadın olmak günümüzde daha da çok zor. Kendi çocukluğuma inersem en azından diyorum ki ambarda ekmek, un var. Ekmek yaparız, akşam da çökelik ekmekle yeriz. Ama günümüzün kadını eğer ki çalışmıyorsa bunu nasıl yapıyor acaba, kafamda düşünüyorum. Bu korkunç günümüzde öyle. Şimdi gençler e, akılları beş karış havada. Biz, ben çocukluğumu bilmiyorum. Çünkü e, biz biraz daha belki zamanın gerektiği için olgunlaştık. Biraz daha çabuk büyüdük diyelim ama şimdi e, şimdi çocuklar biraz daha geç olgunlaşıyor ve anne babaya destek değiller.
Ama o zaman biraz bir güç birliği var.
E, bu da yine kadın için büyük bir e, psikolojik şiddet. Kadın olmak zor ya kısacası.
yirmi beş Kasım kadınlarla ilgili ben gerçekten yirmi beş Kasım kadın dediği zaman zaten bizim kanımızın durduğu gündür. Kanımızın gerçekten durduğu gündür. Çünkü neden? Her gün bir kadınımız şiddete uğruyor. Her bir gün kadınımız sokakta öldürülüyor. Her bir gün kadınımız dayağı yakıyor. Ağzında yemek varken. Çünkü bunu ben, ben de çok iyi yaşadım. Ben gerçekten bunu ben çok yaşadım. Ben iki tane evlat büyüttüm. Ben iki evlat büyüttüğüme rağmen bir kadın olduğuma rağmen, bir anne olduğuma rağmen, bir emekçi olduğuma rağmen Her şeyini yerine getirdiğime rağmen ama yine de ben yine şiddet gördüm. Yani ben dayak edildim, odalara kapatıldım, hortumlara dövüldüm. Ben bunları unutmuyorum. İkincisi, sokaklara çıktığımız zaman, doğaya baktığımız zaman, insanlara baktığın zaman insan demek biraz biraz bir şey ister. Hayvanlarımıza olan canlılarımıza, ormanlardaki canlılarımıza e, yaklaşımları, tekmelemeleri, sokaktaki insanlarımızın, insanlara bakış açılarını, bu hepsi şiddettir. Gerçekten yani biz başımızı kaldırıyoruz, sağımız solumuz şiddettir. Çünkü insana, özellikle kadına, kadına bakış açıları çok çok farklı, çok farklı. Çünkü çok hissedebiliyorsun yani zaten. Bir kadın olarak bunu çok hissedebiliyorsun. Ve ben e, kınıyorum, gerçekten kınıyorum. Bunun olmaması gereken şey. Şu anda gerçekten erkeği doğuran bizde, biz kadınlar, erkekleri doğuran bizler. Fakat karşımıza bakıyorsak ki erkekler almış eline çubuğunu ve kadın her gün dövülüyor. Kadın her gün dişi kırılıyor, kafası kırılıyor sokaklarda. Orada şahit oldum, bir şahit oldum.